Annemin midesinde helicobacter pylori çıktı. Doktorun verdiği ilaçlardan yan etkisi fazla, bağırsakları çökertip mantar üremesine sebep olacak. Biz yan etkisi olmayan doğal bitkisel çözüm arıyoruz. Ne dersiniz? Evet, ne deriz? Gökçek burada var deriz. Bir, laden gülü. İki, mastic gum. Mastic gum nereye koymuşuz? Mastic gum. Üç, boswellia. Aa, sorun değil. Kiloluysa kişi artı lahana mix. Lahananın birleşiminde metilmetilonun sulfonyum bromid isimli çok hassas bir amino asit var. Midede gastrit, ülser, reflüye sebep olan helicobacter pylori en doğal, en etkili şekilde yok eder. Dünyada gastrit, ülsere karşı en etkili ürünler bir lahana mix. Ha, bir profesör doktor çıkmış televizyona diyor ki lahanayı şöyle haşlayın, böyle kaynatın falan filan. Kakkuk. Bilgilerin çoğunu benden çalıyor. Seyrediyor ama seyrediyor. Madem doğru seyret. Ben ne diyorum? Lahana kaynatılmaz, haşlanmaz. Kaynatırsan, haşlarsan birleşimindeki en etken madde nedir? Metilmetilonun sulfonyum bromid. Hassas bir amino asit. Yok olur. Bu lahananın birleşiminde faydalı bakteri de asido, Lactobacillus acidophilus. Candida yok eden faydalı bakteri dolu. Eczaneden aldığınız probiyotiklerden daha yoğun. Bifido bakterisi var. Faydalı bakteri dolu. Hatta bir bizim bir doktor var, Süleyman Bey. Annesi için ürün alıyordu. Dedi ki ben dedi bu çiviyle üstten delik açıyorum dedi. Kapağında. E balkonda bekliyorum. Bekletiyorum. Bir iki hafta fokur fokur kaynıyor. Ondan sonra içiyorum. Niye? Faydalı bakteri maksimum seviyeye ulaşır. İçimi çok sert olur. İçilmez. E, olsun ama çok faydalı. Evet, çok faydalı ama ben içemem şahsen. Yapanlar yapıyor. Kapağını açı, şu üstüne delik açıp da hava aldı mı ne olur? Faydalı bakteri çok aşırı ürüyor. Çok eşki olduğu için ben içemem ama içenler içiyor. Gastrit, ülser, reflüye karşı boswellia klinik araştırması var. Mastic gum, kolon kanserine, mide kanserine daha etkili. Laden gülü. Bunlar hepsi en ağır mide kanserini daha tedavi eder. Sorun değil. Gökçek var, problem yok. Ha, bunlarla ilgili yorumlar zaten var. Mastic gum'a bakın, laden güle bakın vesaire.